Rusya mı, Amerika mı? Vana mı, veto mu? on üç Kasım iki bin yirmi beş, Murat Muratoğlu, Nefes. Ülkede haberler karartıldığı için Türkiye hakkındaki haberler de yurt dışından geliyor. A B D merkezli Bloomberg'ün haberine göre, A B D Dışişleri Bakanı Marco Rubio ve Başkan Yardımcısı J D Vance, Türkiye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'la yaptıkları görüşmede Ankara'dan Rusya'dan enerji alımını durdurmasını talep etti. Bu talebin zamanlaması muazzam. Nitekim Türkiye'nin, yani BOTAŞ'ın Rus devi Gazprom ile imzaladığı o devasa doğalgaz anlaşmaları otuz bir Aralık iki bin yirmi beşte sona eriyor. Hani şu mavi akım ve Türk akımdan gelen yıllık yaklaşık yirmi iki milyar metreküplük gaz anlaşması. Tam da Avrupa pazarı sana kapandı, bize güzel bir indirim yaparsın artık diye pazarlık yaparken Amerikalı pazarlığı bırak, vanayı kapat diyor. Söylemesi kolay da ısınmak için tezek mi yakacağız sobada? Peki biz bu iki dev arasında sıkışma noktasına nasıl geldik? Hafızamızı on yıl geriye saralım. Yıl iki bin on beş, aylardan Kasım. Sınırımızı ihlal etti diye bir Rus Su otuz dört uçağını düşürdük. Sonrası kıyamet. Putin, sırtımızdan bıçaklandık dedi. Ekonomik yaptırımlar uygulamaya başladı. Önce özür diledik. Rusya'nın istediği gibi Suriye'de El Nusra'ya desteği kestik. Tabii bu barışın bir de hediyesi olacaktı. İşte o hediye, başımıza on yıldır bela olan iki buçuk milyar dolarlık S dört yüz hava savunma sistemi. S dört yüzlerin ilk parçaları iki bin on dokuzda gelmeye başlayınca A B D bizi önce F otuz beş savaş uçağı programından askıya aldı. Nisan iki bin yirmi birde ise resmen şutladı. Mesele sadece yüz uçak alacak olmamız değildi. Biz o uçağın ortağıydık. Kokpit göstergesinden iniş takımına kadar parça üretiyorduk. Milyarlarca dolarlık bir projeden atıldık. A B D, tarihinde ilk kez bir NATO müttefikine, yani bize, Amerika'nın düşmanlarıyla yaptırımlar yoluyla mücadele yaptırımlarını uyguladı. Ve Amerikalı, iki bin on sekizden beri biriken o S dört yüz F otuz beş faturasını önümüze koydu. Denge oyunu bitti. A B D diyor ki, Ukrayna Savaşı için tarafını seç, o gazı kes. İyi de resmi verilere göre iki bin yirmi beşin ilk sekiz ayında petrol ithalatının yüzde altmış iki nokta altısı, doğalgaz ithalatının ise yüzde kırk beşi Rusya'dan sağlandı. Nasıl keseceğiz ki? Diğer yandan masadan kalksan enerji yok, oturursan yaptırım var. Rusya, Türkiye'nin en büyük ticari partnerlerinden biri. Hadi turisti domatesi falan geçtim de ne olacak milyarlarca dolarlık Akkuyu nükleer santrali?
Akkuyu'nun sahibi kim? Rus, Rosatom. İnşa eden kim? Rus, Rosatom. İşletecek kim? Rus, Rosatom. Yakıtı kim verecek? Rus, Rosatom. Teknik personel kim? Rus, Rosatom. Biz ne yapıyoruz? Açılış kurdelesini tutup hava atıyoruz. Yani Rusya ile aramız kötü olursa fena, Amerika ile aramız kötü olursa da fena. Evde yağ, un, şeker de varsa kavurmaya başla. Helva yiyeceğiz iki bin yirmi altıda.
Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.